Ya ne oluyor ya?
Toprak dersi ekmiş ama yakalandı Çilek'cim. Ben de sınıfa geri götürüp derslerinden geri kalmasın diye birazcık zamanı geri almak zorunda kaldım.
Ama bu bana haksızlık değil mi?
Sen de birazcık tekrar yapmış olursun, fena mı? İyi dersler. Ayrıca bu yaptığını hiç unutmayacağım Çilek.
Üf ya, bir daha mı aynı şeyleri yazacağım?
Çocuklar kitaplarımızda 67. sayfayı açıyoruz ve oradaki metni defterlerimize yazıyoruz. Daha sonra metindeki eş anlamlı kelimeleri bulup altını çizeceğiz.
Sakın bir şey söyleme. Neden geldiğini biliyorum.
Kaç derste seni arıyorum bulamadım. Çünkü teneffüslerimiz çakışıyor. Allah'tan beden eğitimi dersindeydik de tuvalete gidiyorum deyip geldim. Ne yaptın sen Toprak?
Yaptım ve yakalandım.
Senin yüzünden derste aldığım notların hepsi silindi. Baştan yazmak zorundayım. Ve girdiğim dersin yarısını tam 2 kere dinledim.
Ya ben? Bir de bana sor. Matematik dersine tam 2 kez girdim biliyor musun?
Güzel. Toprak, bir sihir yapmadan önce kimse görmesin sihri yapsana mesela.
Niye ağzından başka, beyninden başka konuşuyorsun?
Ben de ödevlerimi Yüksek sesle konuştuklarımızı Periliçe ve Perihan teyze duyabilirler. Bunu duyamazlar. Ağzını kımıldat. Bizi izliyorlarsa dikkat çekmesin. Özel şeyleri de iç sesimizle konuşalım. Böylelikle daha kolay anlaşılıyor Toprakçığım.
Derslerden konuşmaya başladıklarına göre kavga bitti demektir Periliçe.
Yasak sihirleri yapıp başlarına geleni gördükçe derslerini alacaklar.
Haklısınız.
İkisi de aynı Betüş gibi sihirlerini doğru zamanda ve doğru durumda kullanmayı böyle böyle öğrenecekler.
Çok doğru.
Evet, bu kadar takip yeter. Her şey yoluna girdiğine göre ben de birazcık şatoma çekileyim.
Siz güzel güzel istirahat edin, ben de gideyim Periliçem. Sihirli günler.
Sihirli günler.
Peki o zaman hadi anlat ama şunu. Çatladın.
Anneannem yakalanmaktan koruma sihrini öğretmedi mi sana? Hayret, bana öğretmişti.
İşte anlat diyorum. Nasıl bir şey o?
Anneanneme sor. O göstere göstere anlatsın. Bana küçükken, yani senin yaşındayken falan anlatmıştı.
Ay sanki aramızda çok yaş farkı var.
Tecrübe farkı var kuzucuğum.
Herkes Çilek 13 yaşında değil 15 yaşında gibi gösteriyor diyor.
Aslında bir bilseler 100 yaşımızı bile geçtiğimizi. <laughs> Neyse neyse ben anlatayım sana şu problemi.
Anlat anlat.
Çok acil. Yakalanmaman gereken bir sihir yapacaksın mesela. Ondan önce beni kimse yakalamasın diye kendini korumaya alıyorsun. İşte gözünü kapatıp dua eder gibi bir şeyler söylemen lazım. Ama tabii Çilek adına göre başka, toprak adına göre başka. Peri alfabesinin özel bir hesaplaması varmış onun.
Ay iyi ki söyledin. Anneanneme gideyim de öğreneyim o zaman.
Kendini koruma sihri yapmadan gidersen Periliçe yine yakalar.
Ama daha yapmayı bilmiyorum ki.
İşte o yüzden ben kendimi korumaya alacağım. Ve seni ben götüreceğim. Kimseyi donduramayız. İzleniyorsak dikkat çekeriz. Gel sakin bir köşeye gidelim. Teneffüs bitene kadar gidip dönmemiz lazım. Burada yalnızız. Güvenli.
O zaman hadi gidelim.
Gidelim.
Ah, tam da sizi bekliyordum.
Bizi mi izliyordun anneanne?
Hı? Adımı andınız. <laughs> Demek ki çocuklara yardım gerek diye düşündüm.
O zaman başıma ne geldi biliyorsun.
Öğrenmiş oldum. <laughs> Ayrıca anneannenin eskiden sana öğrettiklerini unutmamış olmana da çok sevindim. Hatta onu yapmayı unutmuş olan anneannene bile hatırlattın.
Nasıl yani? Sen yapmayı unutmuş muydun anneanne?
Öyle bir unutmuşum ki bugün sırf bunu yapmayı unuttuğum için Perihan'a, Betüş'e ve hatta Periliçe'ye bile yakalandım.
Ne yaptın da yakalandın? Hem dedem nerede?
<laughs> Siz geleceksiniz diye kendisini yukarıdaki odaya uykuya yolladım. Ne de olsa konuşacaklarımızı duymaması lazım. Hadi bakalım sihir tezgahıma gelin. Toprağın ismindeki kelimelerin titreşiminden onun koruma sihirini bulalım. Evet.
Yaşasın ya! Böyle çektiğim matematik dersini kimse anlamayacak.
Şşt, yavaş, yakalanacağız.
Heyecandan oldu. Affedersin anneanne.
Hadi sihirli kazan. Anne adı Eda, baba adı Yavuz, anneanne adı Dudu, teyze adı Betüş olan Toprak'ın tılsımlı rakamlarını ona söyle.
Bir tek ben mi bileceğim?
Tabii ki. Mesela ben benimkini sana söyleyemem. Anneannem onunkini bana, sen de seninkini hiçbirimize.
Rakamların kulağına fısıldanacak şimdi. Hazır ol. Dikkatle dinle Toprak.
İnanamıyorum. Tılsımlı rakamlarımı duydum. Çok uzun ama aklımda tutabiliyorum.
17 rakamlı mı?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Tam tamına 17.
Pekala. İşlem tamam.
Müthiş bir şey bu. Teşekkürler. Sizi seviyorum.
Biz de seni.
Biz de seni.
Hadi Toprak, okula dönmemiz lazım. Anneanne, kusura bakmazsın değil mi?
Ne demek? Hadi doğru okula. Ben de madem hatırlattınız, bundan sonra sihirli pin kodumu kullanayım bari.
İyi şeyler için.
Dudu sözü.
Hadi biz kaçtık.
Sihirli günler. Hah, işte böyle kimseler yokken sakin sakin uyu gözümün önünde. Ah benim saf kocam. Ah benim saf ve çaresiz kocam. Ah benim ne sihir yaparsam yapayım katlanmak zorunda kalan kocam.
Nerede kaldı ya?
Bir saattir bekliyoruz. Nerede kaldı bu otobüs?
Ne bileyim. Ben babama söyleyeceğim, bizi yine servise yazdırsın. Yoksa kuralları ihlal edip eve sihirle gideceğim.
Ama yazık onlara da. Zaten üçümüzün okulu yeterince pahalı. Bir de servis parası mı ödesinler?
Babam birazdan gelir. Hepinizi bırakır.
Yok canım olmaz. Sizin ev nerede, bizimki nerede?
Heh, geldi işte.
Gençler merhaba, otobüs gelmedi mi?
Gelmedi enişte ya. Bir saattir bekliyoruz. Çok sinirimiz bozuldu.
Tamam, ben sizi bırakırım. Hadi binin.
Yok olmaz.
Kim demiş olmaz kızım? Hadi binin. Buket, Barış, Kaan siz de binin hadi.
Ama bizim ev çok uzak.
Ya problem değil, ben bırakacağım sizi. Hadi binin.
Ya Yavuz abi çok kalabalık, sığmayız o arabaya ya.
Ya sığarız arkadaşlar. Amma naz yaptınız ya. Otobüs gelecek şimdi, daha fazla bekleyemeyeceğim. Hadi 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 hadi. Hadi. Aç Toprak kızım.
Ben öne geçeyim mi?
Hadi. Ben buraya sığmam ki.
Sen büyüksün.
Ay.
Önüne bin. Aa bir dakika, öyle olmaz. Sen in. Ceren'cim sen kal, sen in. Sen buraya gel. Sen buraya otur. Ha öne öne.
Toprak.
Gel Toprak.
Hani sığmıyorduk?
Enişteciğim sen nereye oturacaksın?
Ha, doğru söylüyorsun ya. Tamam sen in.
Ya
İn. Toprak sen öne gel. Toprak gel.
Aa, inanmıyorum. Abla bu kızlar benimle aynı yaştaymış.
Aa.
Bir dakika. Hah, hatta bunlar bile.
Bakayım. Bunlar 9-10 yaşında gibi duruyor.
Ben kaç yaşında gibi gösteriyorum?
Sen de 15.
Ya 15 mi?
Ha Çilek, ben bozulursun sanıyordum. Yani o kadar çok yiyorsun ki neredeyse bana yetiştin. Ayrıca bunlar da.
Biliyor musun, beni okulda bazıları lise zannediyor.
Sen ciddi misin? Yani böyle şeyler duymak seni rahatsız etmiyor mu?
Yo, niye rahatsız etsin ki? Hem bana diyene bak. Etrafta 16,5 yaşındayım deyip geziniyorsun. Yani buçuk ne alaka? 16 desen ne olacak?
Ya sen kendine baksana. Ayrıca 13,5 yaşındayım diyen ben miyim?
Büyüklerimden gördüğümü yapıyorum ablacığım.
Ya artık odalarımızı ayırsalar da kurtulsam senden. Bıktım ya.
Ne tesadüf, ben de.
Ay abi kapıyı çalsan keşke.
Evet abi, medeniyet diye bir şey var.
Ya iyi de kapı aralıktı.
Olsun, yine de çalınır.
Sus Çilek. Ceren şu notebook'u versene bana.
Abi gördüğün gibi benim işim var. Seninkine ne oldu?
Ya git işini benimkinde hallet. Seninki daha hızlı, o lazım bana.
Olmaz. Kusura bakma, veremem. Hem ben birazdan Barış'la konuşacağım. Seninkinin kamerası bozuk.
Ceren bak ben de Ece ile konuşacağım. Kamera lazım. Hemen 15 dakika sonra zaten işe gideceğim. Hadi ondan sonra alırsın sen notebook'unu geri. Hadi.
Veremem.
Şu paramı biriktireyim. Şu evden bir ayrılayım. Hepinizden kurtulacağım. Hepinizden.
O gün zaten sabırsızlıkla bekliyoruz.
Abla deme öyle ya.
Ha, kızlar, kızlar niye hazırlanmadınız siz hala?
Biz sizinle oturmayacağız ki.
O niye o?
Babacığım derslerimiz var.
Ya hem eniştem bize yemek de ısmarladı. Aç değiliz.
Çocuklar bakın, yani en azından nezaketen misafirlerimize bir merhaba deyin, değil mi?
Babam, biz arkadaşlarımız geldiği zaman size bizimle beraber oturun diyor muyuz?
Çilek. Aa.
Yani vallahi beni delirtecekler.
Sakin ol canım benim, sakin ol. Ne yapalım?
Of. Çocuklar, ne diyeceğiz biz insanlara ha? Ayıptır, ayıp.
Ya biz odamızda oturalım baba. Siz de kızlar uyudu dersiniz.
Aa, bu saatte mi?
E baba sen hep demez misin erken yatın erken kalkın diye?
Çilek, kızım ne o elindeki?
Cips anne.
Aa, nereden çıktı o şimdi bu saatte? Onu bırakır mısın? Önündeki meyveleri al lütfen, bırak.
Ama anne.
Ya aldı başını gidiyor ama. Bak haftaya okullar kapanıyor, spora başlıyorsun. Sen niye gülüyorsun? Seninki de pek farklı değil yani. Ha, geldiler.
Biz odamızdayız.
Görüşürüz.
Aa, ne yapıyorsun sen öyle? E oldu mu kızım şimdi ama? Aa. Ha bak nasıl da eğleniyor benimle kerata. Aa, evladım çıkar şunları üstümden, sıkılırım ben.
Of Perihan, oh!
Aa, yeter ama artık kızım, kılıktan kılığa soktun, şebek ettin beni. <laughs> Kim bilir nasıl görünüyorum.
Anne şuna bak şuna, babamı ne hallere soktu.
Aman, bırak şimdi onu. Ben Perihan'ı merak ediyorum. Nerede kaldı? Kim bu kız? Nereden geldi? Bir öğrenebilsek.
Hah, geldi işte. Hoş geldin Perihan teyze.
Nerede kaldın?
Ay, küçük peri yine giderek sana yapacağını yapmış. <laughs>
Ne yaptı?
Ne aynaya bak görürsün ne yaptı.
Şimdi çığlık atacak, kapa kulaklarını.
Bu ne?
Güzel kızım benim. Hadi bakalım.
Nerede kaldı bu çocuk ya? Ay sanki tuvalete düştü ha. Hey Buket, burada mısın?
Buradayım. Yani fiziken evet, ruhen hayır.
Kızlar akşam ne yapıyorsunuz?
Ne yapalım? Hiç.
Sinemaya gitmeye ne dersiniz?
Olur.
Kime baktığını biliyorum.
Ben bütün sene ona baktım ama o daha bana bir kere bile bakmadı. Bir kere bile göz göze gelmedik. Düşün, o kadar görmüyor beni yani.
Okul kapanıyor bugün. Bari bir sihir yapayım da baksın. Mutlu olsun arkadaşım.
Aa, ayna Çilek'i gösterdiğine göre mutlaka bir şey yapacak.
Hadi dön ve ilk bakışta Buket'e aşık ol. Nereye bakıyorsun?
Çilek? Bana mı bakıyor yoksa bana mı öyle geliyor?
Evet, sana bakıyor.
Yok. Ama nasıl olur? Hayır hayır. Lenslerim kesin bana büyük geliyor. Hala bana bakıyor olamaz. Evet, hala sana bakıyor. Allah'ım. İlk defa bir erkek bana bu kadar uzun süre bakıyor. Bana bakıp kafasını çevirmiyor. Şu şanssızlığa bak ya. Okulun son günü beni fark etti. Ama bu haksızlık.
Ne olacak ya?
Yani şimdi bakışırsınız. Eylül'de tekrar devam edersiniz.
Bir saniye kızlar.
Çilek bana doğru geliyor. Bana...
Çilek.
Ne oluyor ya? Ay, Perihan teyze ne olur yardım et. Ben arkadaşıma iyilik yapayım istedim. Bu mutluluğa dayanamayıp bayılacağım nereden bileyim?
Ah Çilek, ah Çilek.
Perihan teyze ne olur zamanı geriye alma lütfen. Bugün okullar kapanıyor, karnem çok iyi. Bana karne hediyesi olarak arkadaşıma mutluluğu yaşatma hakkını ver.
Hayır Çilekciğim. Kimsenin, kimsenin kaderini etkilemeye hakkı yoktur. Olacak olan olacaksa olur. Zaman geriye aksın.